Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma ve videoma ve yine bir seyahat videosuna, iş seyahati videosuna hoş geldiniz. Son zamanlarda epey seyahatim var ve sizlerle beraber geçirmek istiyorum onları. O yüzden yine bir video açtım. Şimdi hastaneden otele geldim. Bugün Sheraton'da kalıyorum. Sheraton'ı başka bir otelle karıştırmışım. Yine küvet yok kaldığım otelde ama Sheraton çok daha güzel geçen kaldığım otele kıyasla. Hemen odayı gezeceğiz. Çalışmaya devam ediyorum. Şurada bilgisayarım uzanmış çalışıyor ve gündüz kuşağı izliyordum. Şimdi odayı gezeceğiz. Ya da önce ben çalışayım. Bir şeyler halletmem lazım. <laughs> Ondan sonra odayı gezelim. Ya da ben çalışayım, odayı gezelim, ben tekrar çalışayım. <laughs> Yapmam gereken bir şeyler var çünkü tatile çıkacağım. Öyle beraber geçirmeye çalışacağız mümkün olduğunca. Hazırlanacağım akşama, akşam yemeğine falan da gideceğim.
İfade etmek istemiyorum. Ee, şöyle söyleyeceğim. Yani çirkinleşmek de istemiyorum. Sonuçta doktor dilinde bir ifade var, ezgi var. Aldatıldım diyor. Sürekli aldattığını. Kardeşim bunu ifade Benim bile senin yanında değiller. Yaptığınız seçenekleri anlatayım ben size.
Planlar değişti arkadaşlarım. Akşama yemeğe çıkacağım için şimdiden duş alacağım ki saçım kurusun, üşümeyeyim ki hava gayet güzel. Ankara'dayım bu arada, onu söylemeyi unuttum. Ama her şeyden önce bir kıyafetimi göstermek istiyorum size. Göstermeden olmaz diye düşünüyorum. Ondan sonra duşa gireceğim. Ondan sonra sizi odaya gezdireceğim. Ayağıma şu babetlerimi giymiştim. Bunları da bir iş seyahati vlogunda almıştım. Şöyle simsiyah giyindim. Böyle bir boğazlı bluz giydim. Boğazlı denebilir herhalde. Ve böyle bir eteğim var. Böyle giyindim. Şimdi ben duşa geçiyorum. Evet, duşumu aldım, rahatladım. Şimdi odayı gezebiliriz. Evet, böyle beyaz bir kapıdan giriyoruz. Odada beyaz teması devam ediyor. Yukarıda girişte bu şekilde aynalar var tavanda. Karşıda kapıdan girer girmez böyle bir aynamız var. Dönüyoruz. Burada dolabımız var. Burası fonksiyonlu mu diye baktım ama açamadım. Fonksiyonlu değil herhalde. Sadece ayna için. Burada bir şeyler var. Ayakkabı çekeceği koymuşlar. İğne iplik koymuşlar ve böyle ayakkabı silmek için diye düşündüğüm bir bez var. Burada kasamız var. Ütü var. Sheraton'da kalıyorum bu arada, söyledim sanırım. Burada bornozumuz var. Az önce kullandım. Askılar, ütü masası ve burada temizleme bedelleri var. Yukarıda da bir rafımız var. Banyo kısmına dönüyorum. Buradan kapıdan girer girmez banyo var. Şöyle benim evimdeki gibi sürgülü bir kapı yapmışlar. Ah, ayna varmış burada. Merhabalar. Sonra bunu açıyoruz yine. Bizi beyaz bir banyo karşılıyor. Burada da aynamız var. Şöyle burada da yakından gösteren aynamız varmış. Burada peçetelerimiz var.
Diş macunu, diş fırçası getirmeyecektim. İyi ki getirmişim. Yoksa daha fazla <laughs> almam gerekecekti. Kulak çubuğu, pamuk ve bone koymuşlar. Ve burada da vücut losyonu var. Sabun, küçük havlular, bardaklar. Aşağıda da saç kurutma makinesiyle büyük havlular var. Klozetimiz de bu şekilde. Sonra burada dediğim gibi sadece duş var. Küvet yok. Böyle bir büyük sayılabilecek bir duşumuz var. Bu şekilde. Sonra dönüyoruz. Odamıza geçiyoruz. O da çok hoş dekore edilmiş bence ve büyüklüğü de güzel. Geçen kaldığım otelden çok daha iyi diye düşünüyorum. Böyle geçtiğimizde bizi yatağımız karşılıyor. Ben azıcık uzandım gördünüz. O yüzden dağıldı çok az. Çok güzel abajurlarımız var. Böyle aynalı bir yatak. Bu şekilde burada da bir pufumuz var mı desek, bench'imiz var. Buradan döndüğümüzde kahve içmek için diye düşündüğüm bir berjer var. Yanında da bir sehpa var. Perdelerimiz bu şekilde. Hemen dışarı bakalım. Burası Tunalı'ya yakın. Karşıda da Sheraton'ın devamı mı orası? Devamı galiba. Böyle. Bu taraftan gidince de Tunalı olması lazım. Buradan döndüğümüzde yine aynalı bir kısmımız var. Buraya da çalışma masası koymuşlar. Ben hemen eşyalarımı fırlattım. Çünkü çok yoruldum yine. Böyle. Sonra döndüğümüzde de burada televizyonumuz ve gündüz <laughs> kuşağımız var. Benim guilty pleasure'ım. Burada çay, kahve, kahve makinesi, Cafissimo varmış. Cafissimo'dan bıktım ben. Burada da mini bar olsa gerek. Burada da bir bank var. Böyle beyaz, iç açıcı bir oda. Yalnız hiç tablo yok, o dikkatimi çekti. Ama güzel. Bu şekilde arkadaşlarım, ben şimdi kendime bir kahve yapacağım ve işimin geri kalanını halledeceğim. Dışarı çıkmadan önce işlerimi bitirmek istiyorum.
Haberim var daha doğrusu.
Evet, kahvemi aldım. Burada da bilgisayarımla tabletim var. Rapor yazacağım şimdi. Arkadaşlarım merhaba, saatler sonradan. E, ben en son sizinle rapor yazacağım zaman konuşmuştum yanılmıyorsam. Raporumu yazdım, birazcık dinlendim, saçımı kuruttum. Ondan sonra hazırlandım, gördüğünüz üzere çıktım, yemek yedim. Burada daha önce gittiğim Tunalı'da bir yer vardı, oraya gittim. Öyle şimdi odama geldim. Üstümü değiştirip yatacağım. Saat biraz geç oldu benim için, uykum geldi, yoruldum çünkü sabah dörtte kalkmıştım. Yolculuk, çalışma falan derken yoruldum. Size bir kıyafetimi göstermek istiyorum. Ondan sonra yarına kadar izninizi isteyeceğim. Böyle bir elbise giydim. Bunu çok seviyorum. Normalde şöyle kolları yukarıda ama ben şöyle kullanmayı daha çok seviyorum. Zaten düşüyor. Çok ayarlayamamışlar sanırım ya da bana olmadı. Böyle kaz ayağı desenli bir elbisem var. Bunu çok seviyorum dediğim gibi. Ayağıma da şöyle ayakkabılarımı giydim. Hava güzel olduğu için böyle giyindim. Üstüme de ceket aldım.
Bu şekildeydi. Şimdi ben hazırlanıyorum. Yatmaya geçeceğim. Yarın görüşürüz.
Merhaba arkadaşlarım. Günaydın. Ertesi günden merhabalar. Ben yeni kalktım. Şimdi hemen eşyalarımı toplayacağım ve hazırlanacağım. Ondan sonra kahvaltıya ineceğim. Sonra da hastaneye gideceğim.
Çantamı hazırladım. Bu ayakkabıları giyeceğim. Hemen bir kolaçan edelim. Bir şey var mı? Buraya bir şey koymamıştım. Banyoda bir şey yok. Ondan sonra dönüyorum. Yatakta bir şey yok. Buralarda bir şey kalmamış. Telefonumu ve çantamı alacağım. Onun dışında hazırız. Tamamız. Hemen ayakkabılarımı giyiyorum. Lip gloss'umu sürüyorum. Size tekrar geliyorum.
Diğer telefonumun şarjı bitti arkadaşlarım. Görüntü kalitesi değişmiş olabilir. Özür diliyorum onun için. Böyle giyindim. Dün akşam giydiğim ayakkabılarımı giydim. Bunlar rahat bayağı. Üstüme de siyah elbisemi giydim. Böyle hazırlandım. Şimdi çıkıyorum.
Merhaba arkadaşlarım. Sanırım ertesi günden merhabalar. Ben Ankara'dan döndüm. İşim bittikten sonra akşam döndüm. E, ve apar topar hazırlandım. İşlerimi hallettim. Hatta bu sabah da çalıştım. Saat dört buçukta uyanıp. Şimdi İsviçre Basel'e doğru yola çıkıyorum. Çıkmadan önce size bir hoşçakalın demek istedim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olabilir ve videomu beğenebilirseniz çok sevinirim. Bir sonraki vlogta, yani İsviçre vlogunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.